Merhaba arkadaşlar, PFSense tarafında network ayarlarımızı yapılandırmıştık. Burada ikinci numarayla assign interface, e, set interface I P adresiyle W A N ve LAN ayaklarımızı yapılandırmıştık. Burada şunlar aynı olmasın diye yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç nokta bir LAN tarafımı yaptım. bir nokta yüz doksan iki modemden gelen tarafım ise internet e, bacağım W A N olarak ayarlamıştım. Bunları nereden ayarlayacağımıza birlikte geçen ders bakmıştık. Burada benim gerçek makinemin aldığı I P'yi de göstereyim. <clears throat> Gerçek makinemin aldığı I P yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz elli beş. Şuradan da anlayabiliriz. Benim PFSense tarafından network, e, internet tarafına çık-, çıkıp çıkamadığımı. Şuradan yedi numarada ping host var. yediye tıkladığınızda hangi hostname adresi ping atmak istediğinizi soruyor. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz elli beş dediğimde gördüğünüz gibi şuradan ping işlemimi bir milisaniye ile <clears throat> gayet başarılı bir şekilde ping attım. üç paket gönderildi ve üçü de başarılı bir şekilde gönderilmiş oldu. Onun dışında şurada genel konsolu, yani benim grafiksel arayüzümü genelde yöneteceğimiz için buradan şu alanda çok çok fazla işimiz olmayacak. Bu alana eğer herhangi bir sıkıntı halinde ya da bir, e, web konfigürasyon şifrenizin, e, admin şifrenizin unutulduğu zaman da resetlemek için ya da komple sisteminizde bir sıkıntı var, restore işlemi yapmak için, aldığınız yedekleri geri döndürmek için gibi kullanabilirsiniz. Ama onun dışında burada güvenli bir çıkışla sadece S S H tarafından giriş yapabilir. Assign interface, interface tarafınızı atayabilir. Set interface I P adresiyle burada yaptığımız gibi W A N ve LAN ayaklarınızı yapılandırabilir. Genel olarak konfigürasyon ve, e, fa-, fabrika ayarlarına döndürebilir. Sistemi reboot edebilirsiniz. Ping atabilirsiniz. Shell komutlarına direkt shell komutlarından yararlanmak için, e, direkt bu sekiz, sekizinci menüyle shell komutlarına gidebilirsiniz. Halt sistemle sistemi durdurabilirsiniz. P F top'la, P F tab'la, e, direkt internet üzerindeki işlemlerinizi görebilirsiniz. Örneğin işte dokuz numaraya bastığımızda hangi I P'den nereye çıktığınızı bu şekilde göre-, görüntüleyebilirsiniz. Destination adresiniz, genel olarak gönderdiğiniz paketler. Buradan source, kaynak ve hedef, e, adresleriniz burada yazıyor. Buradan baktığınızda işte yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz doksan iki portuna atanıp destination tarafında şuraya gitmişim gibi özelliklere buradan bakabilirsiniz. Space tuşuyla ilerletebilirsiniz. <clears throat> Quit ile çıkalım buradan. Onun dışında genel olarak restart edebilirsiniz web konfigürasyonu. Restore Recent Configuration'la ilk yapılandırmanıza geri dönebilirsiniz. Yani kısacası benim burada <clears throat> yapacağım çok fazla, e, yani genel olarak grafiksel arayüzden yöneteceğim için bu alanda yapacağınız sadece ge-, e, sıkıntıya düştüğünüzde eğer, e, network tarafınıza Klavye takıp ya da işte eriştiğinizde, bu makineye eriştiğinizde atıyorum şifrenizi unuttunuz. Şifrenizi unuttunuz. Geri dönüş yapmak istiyorsunuz. Gelir buradan o işlemlerinizi halledebilirsiniz. Ama onun dışında zaten biz şuradan da erişim sağladığımız için PFSense arayüzüne buradan genel yapılandırmamızı vesaire bu alanlardan yapabiliyoruz. O yüzden burada kullanacağınız ekran çok çok zorda kaldığınız zaman gelir bir klavye bağlarsınız. Bir interface ataması ya da e, sisteminizi reboot edersiniz ya da sistemle alakalı değişiklik yaparsınız. Geri dönüş işlemi yaparsınız gibi işlemleri buradan yapabilirsiniz. Dediğim gibi onun dışında zaten şuradan e, grafiksel arayüzde erişim sağlayabiliyoruz. Onun dışında network tarafında internet e, çıkışınızı da test etmek için buradan ping host'u kullanarak ping işlemi yapabilirsiniz. Genel olarak şunlardan da bahsetmiş olduk. Hazır bu menüyü açmışken LAN ve WAN ayağımı da yapılandırmıştım. Bir sonraki dersimizde de artık PFSense ile U R L filtrelemeye, web sitesi yasaklamaya ve bu tarz işlemlerin nasıl yapılacağına birlikte bakıyor olalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.